Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki videoda Beşiktaş maçı öncesi Galatasaray taraftarlarını Taksim'den grup halinde Beşiktaş Stadına uğurlamıştık. Şimdi de Beşiktaş Çarşı'ya gidelim. Bakalım çarşıda neler oluyor. İyi seyirler.
Burası Beşiktaş, gururlan. Ya dolu değil mi?
Çarşı videosunun da sonuna gelirken birazdan yavaş yavaş artık insanlar dağılmaya başlayacak. Bir kısmı maça gidecek, bir kısmı evlerine gidecekler, bir kısmı da çevredeki restoranlarda, pidanelerde maçı seyredecekler. Bu arada ben maçın sonucunda belirteyim. Galatasaray maçın hemen başında Beşiktaş'ın kendi kalesine attığı golle bir sıfır kazandı. Başka yerlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.